Ama ben sorunca öyle diyorsunuz. sekizde kapanır, on sekizde kapanır. otuz puan var. Yeter ki biz kazanalım. Bizim kendimizle işimiz.
Söz hakkı vermeden lütfen.
Adaptasyonu geç sürüyor. Verecektir. Sakatlıktan da çıktı. Ee, puan kayıplarında oyuncu kaybedenlerden değiliz.
Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Uh, uma vitória com, com muita qualidade, uma vitória contra um rival com muito valor, um rival que é campeão em título.
Biz bu savaşta sonuna kadar devam edeceğiz. Matematiksel olarak şansımız olduğu müddetçe inanmaya devam ediyoruz. Çünkü biz kalitesine inanan bir takımız. Bugün de Trabzonspor'a karşı psikolojik olarak, duygusal olarak ve özgüven olarak ne durumdan olduğumuzu gösterdiğimizi düşünüyorum.
Uh, uma vitória durante.
Kaliteli bir oyun sergiledik.
İyi akşamlar. Ee, hoca matematiksel olarak şansımız devam ettiği sürece şampiyonluğa inanıyoruz dedi. Ee, tam olarak bir yüzde verirse mesela yüzde on mu, yüzde on beş mi, yüzde beş mi? Ne düşünür? Bu e, önemli çünkü taraftar şimdi onlar da duymak ister hocanın ağzından bunu.
Não tenho capacidade para fazer uma percentagem de, nestes últimos uh, três jogos faltam.
Bir yüzde vermem mümkün olmaz ama şunu söyleyebilirim ki her şey mümkün.
O nosso rival é três ou é quatro? É três.
Bizim iki rakibimizin üç maçı var ve bu süreçte her şeyin olabileceğini düşünüyorum.
Não é três? Uh, uh,
Uzun yıllardır teknik direktörlük yaparak, tecrübeme dayanarak bunu söylüyorum.
quatro ou três?
Çünkü kariyerimde üç hafta kala geriden gelip şampiyon olduğum da oldu.
Ah, nós dois jogos, eles três jogos.
Ama tam tersi olduğu da oldu.
Uh, tudo é possível.
Şampiyonluğu kaybettiğim de oldu. Dolayısıyla matematiksel olarak her şeyin mümkün olduğunu düşünüyorum.
A minha experiência como treinador assim o diz.
Bugün oyuncuların oyununa baktığınız zaman hala şansımızın olduğuna inandığımızı görebilirsiniz.
Uh, já aconteceu na minha carreira estar a três jornadas no fim atrás e ser campeão.
Ben buraya iki kupa hedefiyle geldim. Zaten sezon başında yarıştığımız iki kulvar oluyor Türkiye içerisinde.
E também já me aconteceu o contrário, estar na frente e não ser campeão.
Lig ve kupa. Kupayı kazanırsak sevinirim ama tek başına kupayı kazanmak beni tatmin etmez ki zaten hala finale çıkmadık, henüz finale çıkmadık.
Portanto, enquanto uh, matematicamente for possível, uh, como vocês viram os jogadores, quem faz um jogo destes é porque acredita que, que ainda tem uh, chances de discutir o título.
Bizim için önemli iki kupada, iki turnuvada eğer ikide bir yaparsak buna iyi de diyemem, kötü de diyemem. Ama biz ikisini de almak için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sivasspor için de önemli bir maç olacak, yarı final maçı onlar için sezonun maçı olacak.
Quanto ao, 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 ao menino, ao Arda, uh, nada de especial.
Çünkü finale çıkıp bir kupa alma ihtimalleri var onların da, tıpkı bizim gibi. Ama belirtmiş olduğum gibi tek bir kupa almak beni çok da memnun etmez.
Uh, uh, a palavra discussão, não houve discussão nenhuma.
Çünkü ben daha önce çalıştığım kulüplerde, özellikle kendi ülkemde dört kulvar var ve hepsini kazandığım dönemler oldu.
Houve uma ordem
Tabii ki kaybettiğim dönemler de oldu.
técnico-tática minha que eu falei para ele, para fazer.
Sivas'ın da şu anda finale çıkma durumu var.
Uh, uh, e, portanto, com
Dolayısıyla henüz finale çıkmadan bunu konuşmanın doğru olduğunu düşünmüyorum.